Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Mert'le beraber Endcraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Öncelikle video başlamadan Mert, klasik abi, bu bölüm kaç like istiyoruz?
Ee, geçenkine kaç gelmişti? Klasikten sorayım ben.
Abi hiç hatırlamıyorum. <laughs> Cidden hiç hatırlamıyorum.
Ha. Sen sen biz yine de bir altı bin alalım. altı bini o köşeye atalım.
altı bin mi?
Evet.
Canlar, bu bölüm sizden altı bin like bekliyoruz. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi canlar, biz arka planda ne yaptık? Mert'le beraber, daha sonra Mert yaptı diyeyim ben size. Psikopat gibi Enderman kesti. Ve şöyle bir şey var. Allah abi ne?
Burada mı spawnlandı bu?
Yap sak sakın yapışmasın abi sana o. Onu öldür direkt. Yapışmadan öldür. Ne oldu biliyor musun?
Tamam. Ha.
Bende e, Ender hastalığı efekti vardı. O efekt gidince canım gitti. Bir de üstüne şey oldu. İçimden vi- e, virüs çıktı. İlginç.
Hmm. İlginç.
Şimdi
Bu arada şey, e, Emerald'larla kılıç yapabiliyoruz.
ha, yapalım abi, gel sen yap onu kendine bir tane kılıç.
Emerald kılıcı. Ben mi yapayım, bunu göster istiyorsan sana atayım.
Sende elmas kılıç var mı zaten?
Var. Artık yok.
Ya abi zümrütü ben alacak. <laughs> Yemedi.
<laughs> Bakayım bu ne kadar hızlı. Oo.
Abi salsana bana.
Al bak be.
Tamam, ben maden kazmaya gidiyorum. <laughs>
Lan.
Şimdi bu aa direkt envanterdeyken acele efekti mi veriyor bu? Yok, elimde olunca veriyor.
Heh.
Tamam.
Bak şimdi bir şey göstereceğim. Gel. Gel benimle.
Bir dakika geliyorum. Heh.
Yeni bir şey keşfettim az önce. Bu zümrütleri falan nereden çıkarabileceğimizi öğrendim. Şimdik o renkli endermenlerden bulmamız lazım.
Abi az önce altımdan phantom gibi bir şey çıktı.
Bu değil. Dur. O benim de. Aha o ne?
Abi
Dur şu uçan şeylerden buldum. Dur. Öldüreceğim onu. Aha bak şu şu şu. Bak bu kesin elmas düşürüyor.
<laughs> bu elmas mı düşürüyor?
Şu zümrüt düşürüyor. Şu ikisi de zümrüt, zümrüt düşürüyor.
Elmas düşürdü.
Evet. Evet bak bu ikisi de zümrüt düşürüyor.
Elmas düşürdü.
Gel.
Adam sapık gibi kastığı için artık kaç tane öldürdün sen?
Çok. Ondan ne düştü? Aa yaktı beni.
<laughs> Abi.
Gel öldür şunu. Heh. Altın düştü bundan.
Ben benim şu anda internet arızalı ha. Ben söyleyeyim, acayip lag var bende.
<laughs> Geçer geçer. Öldüm mü? Öldüm.
Tamam.
Evet.
Abi ben hakkını helal ediyorum.
Ama
Kastım. Elmas kastım geliyorum. Elmas kastım geliyorum.
helal. Koş koş, burada zümrüt var.
Abi kaç tane kovalıyor beni? İki tane kovalıyor.
Neredesin? Gel yardım edeyim.
İki tane kovalıyor. İki tane.
Keseriz onları gel.
Abi.
Biri bıraktı zaten.
Hop. Hop tamam, çok güzel.
Hop. Tamamdır.
Tamam. Ne yapalım biliyor musun? Bayağı bir elmas toplayalım. Kendimize bir elmas set yapalım.
Bende kazma yok ki. Aa bak bir tane daha elmas veren buldum. Gel.
Mavi olan mı? Burada da var ondan.
Evet. Tamam sen onu kes, ben bunu.
Hemen şuna elmas kasalım. Fazla vuruyor. Fazla vuruyor. Tamam. Benden aa gaz gözyaşı çıktı.
Şuna vursana biraz şuna. Neyse kestim.
Altın çıktı bundan da.
Bakayım. Bundan altın çıktı. Evet.
Kesin çıkmıyor ama yani belli bir oranları var anladığım kadarıyla.
Aa. Evet evet. Onlardan kesinlikle maden çıkıyor ama.
Bak direkt bana odaklandı.
Sana geliyor.
Direkt bana odaklandı. Abi tamam, öldürdüm.
Aa ne vuruyorsun? Can yok, can yok.
Kafana vur vurdum tamam.
Tamamdır. Aa bir tane daha geliyor.
Abi çok sık. Hayır, hayır.
Senin direkt yere gitmen lazım.
Aşağı düştü garibim ya.
Lan çıkabiliyor, çıkabiliyor.
Allah!
Aşağı düştü diye acıma.
Tamam.
Aa!
Aman diyeyim ölme.
Zıpladım.
Bu bölüm biraz maden toplayalım. Kendimize bir elmas ekipmanlar yapalım en iyisi bence.
Bir tık zor ama deneriz.
Yaparız ya, o kadar zor olmaz bence. Şey, elmasları hemen bulup öldürürsek endermenleri.
Ee,
Bak bir şey ışınlandı bana yine. Sana ışınlanmış.
o bana geliyor, bana geliyor, bana.
Abi burada isim var.
Ne ismi var?
Bilmiyorum, direkt burada ismi var bunun. Ha, sıkıştırılmış Enderman. Tamam, compressed. <laughs> Ona bulaşılmaz.
Hmm.
Ona o acayip sıkıntı.
Ona bulaşma, ondan çok çıkıyor.
Şimdi ben biraz daha maden toplayayım.
Ee, tamam kılıcı bana ver var, ben de elmas kasayım. O şekilde.
Tamam. Ah.
Tamam.
Kılıcım yok. Kılıcım yok.
Bunu al, bunu arkanda bak, elmas kılıç attım.
Geliyorum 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 geliyorum. Hop tamam.
Önüme niye geçtin?
Öleceğim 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 öleceğim.
Öldürdüm. Kaç, kurtarıyorum, kurtarıyorum. Kurtardım.
Oh tamam, eve eve geldim. Kurt şey biraz daha rahatım.
Şimdiki elmas bulayım şurada bir yerde.
Uh. Tamam.
Ah buldum.
O zaman biz biraz elmas toplayıp gelelim. Abi o ne?
Ee, zindan bulduk galiba. Dur.
<laughs> Dur.
Ha, biz daha endermenleri yenemiyoruz. Dur. Burada hiçbir şey yapamayız ki. Aa elmas. Gel.
Elmas mı? Dur. Bismillah diyorum.
Ama dikkat et.
Kırdım. Kim vuruyor? Kim vuruyor?
Bu vuruyor, bu vuruyor. O elmas çıkacak ondan.
Tamam çıktı, öldürdüm. Elmas çıktı. Süp eğer tecrübe iksiri. O da çok güzel.
Ha? Tecrübe iksiri. Gel basayım yanımızda.
Gel. Abi fark etmiyor ki.
Ya da sen alma lan.
<gasps> Şimdi bir dakika şu zindana bir gidelim ya. Gene bir şey sana odaklandı.
Ha, bana niye odaklanıyorsun? Neyse elmas çıkar inşallah.
Elmas çıkan bu. Bak gene birine vurduk kazara.
Ha, çıktı mı?
İki tane Ender Pearl çıktı.
Çıkmamış galiba.
İki tane çıktı.
Elmas mı?
Abi, abi maden var.
Nerede?
Bunun üzerinde madenler var. Şondrumor. Hop topladım. Güzele benziyor.
Elmas çıkan bir tane daha buldum.
Allah! Abi uçuruyor.
Aha zümrüt çıktı.
Uçuruyor. Dikkat et. Ben burada maden topluyorum şu anda. Şondrumor diye bir şey.
Ben seni arıyorum da nedir?
Şey direkt o zindanın içine girdim ben.
Şunlar mı acaba?
Allah! Ne vuruyor?
Ha, desene lan.
Ne vurdu? <gasps> Bu ne? Mert, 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 Mert.
Ne oluyor lan? Geliyorum dur. Geliyorum. Geliyorum geliyorum. Aa dur bura şey değil.
Oo, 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 oo.
Ha. Aa T N T var.
Ya düştüm. Vallahi acımam ışınlanırım. Bak cidden acımam ışınlanırım.
Şu T N T'yi alsana, sen alırsın bunu.
Anlayabiliyor musun? Aa ya ama gene vurdu.
Aa bu ne?
Gene vurdu.
Allah'ın belası. Bir dakika, bunlar az önce yoktu. Bana vurmuyorlardı. Sana niye vuruyorlar?
Abi burada spawner var. Propulk diye bir spawner var.
Ee, ben aşağı düşünce kesinlikle öleceğim.
Hop altarı kırdım.
Evet. Ben aşağı düşünce kesinlikle öleceğim.
T N T. Obsidian Obsidian Striker abi bu.
Ama dur şöyle bir şey yapabilirim.
Ya beni gördü, beni gördü. Abi bunlar ne acayip yaratıklar.
Abi bunları öldürmek imkansız bu arada. Benim canım niye dolmuyor?
İmkanı yok. İmkanı yok abi. Hop oy çok güzel hareket.
Benim canım dolmuyor bu arada. Aa, bunlar yürüyebiliyorlar mı bir de?
Abi ne acayip yere geldik. Dur.
Bence oraya hemen gitmeyelim.
Bana da öyle geliyor.
Arabaya sıkıntı. Hiçbir şey yapamıyoruz ki. Yay lazım bize.
Evet. Evet geri dönüyorum Mert ben. Ölerek geri dönüyorum.
Dön dön. Dön, ben Enderman katletmeye devam ya.
<laughs> Abi.
Ha bu ne ya?
Kazma balta yapılıyor bulduğum madenden.
O hangi maden lan?
Chortium diye bir maden. Korundum. Buldum.
Yo.
Hop.
Korundum.
Ve kırabiliyoruz abi madenleri.
Ver bakayım, birini bana ver.
Gel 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 gel. Al kazma. Bunun baltası var, on bir vuruyor.
Bakayım. Hmm.
Zırhı var ama Void Kristal istiyor. Kılıcı da dokuz vuruyor.
Güzel. Ben şuradaki Emerald'ı alayım.
Emerald kılıç kaç vuruyor?
Aa, Saldırıyorlar. Emerald kılıç mı? Bakayım. Yedi buçuk.
Abi gel sana bundan yapayım ben bir tane.
Emerald kılıcın saldırı hızı yüksek ya sadece.
Bunun bir nokta altı normal bir kılıçla eşdeğer sana yaptım. O şey ya, acele efekti veriyordu, o acele efekti şey için maden kazarken. Başka bir işe yaramaz o.
Yo. Şeylerde falan işe yarar.
Ben yaramıyor diye biliyorum. Evin içine kapsidin içine koydum, alırsın. Sheltered altar diye bir şey buldum ben.
Tamam.
Hoşuma gitti, aldım.
Orada bir tane T N T vardı. Onu al dedim de almadım.
Alamadım ki. Ağzımı dağıttılar. Bir tane daha kazma yapayım ben bundan. Çok güzel abi.
Tamam.
Gel beraber maden yapalım biraz daha. Ya şey, elmas set ister misin? Elmas ekipman.
Varsa neden olmasın?
Yani şöyle, yok sana yok. <laughs>
Ne, ne demek bana yok?
Sana yok, bana var. Hep sen mi?
Talasçımları ver bari, onları birleştireyim.
Hep sen mi cimrilik yapacaksın? Biraz da ben yapacağım.
Lan ne? Ne cimriliğimi gördün.
<laughs> Aha, saydım da burada. Ama Enderman.
Say lan.
Bir dakika dur, ağzımı burnumu dağıtıyorlar şu anda.
Fark ettim. Dur yardıma geleyim.
Allah. Maden kazayım dedim, sana odaklanmışlardır dedim, yemedi.
Bana odaklanmıyorlar.
Karşıda compressed Enderman var. <laughs> Dalalım.
Ona hiç şey yapma. Aa dur, dalınır lan buna. Bundan bir şey çıkar. Abi bu kolay. Bunun canı yok o kadar.
Ben yine maden toplamaya devam.
Lan lan bunun içinde şeyler çıkıyor değil mi? Dur.
<laughs> Evet evet.
Sorun yok. Ölmedik.
Abi ne yapacağız biliyor musun? Şimdi gideceğiz seninle biraz buraları gezeceğiz. Keşfedeceğiz. Oraların e, şeylerini, koordinatlarını alacağız. Sonra sıra sıra oraları ziyarete gideceğiz ileriki bölümlerde. Bu bölüm biraz keşif bölümü olsun. Ender Pearl'ümüz zaten bayağı var bizim.
Diğer... Aa! Bunlar bana niye saldırıyor?
<laughs> Abi bayağı bir Ender Pearl'ün var mı senin?
Var. Bakayım iki stack var.
Ne kadar var? Tamam.
İki tane on altılık var.
Gel abi keşfe gidelim. Güzel bir şey çıktıkça da onların koordinatlarını alalım. Mert.
Ha.
<laughs> Uzaylı var.
Buraya... O uzaylı zaten o apayrı bir şey. Onu hiç kesemeyiz ya biz.
Bence keseriz ya.
Ya bir uçuyor bir iniyor. Nasıl keseceğiz?
O değil, o değil bu.
Ha şu. O ne? O ne?
A, saldırgan değil bu, Stalker.
Ha.
Hop, ne çıktı? Et çıktı.
Et mi çıktı?
Evet.
Isıtılıyor mu?
Bakayım. Isıtılıyor. Isıtınca dört açlık doydu, doyuruyor.
Tamam tamam tamam. Burada bunlardan vardır umarım. Dur. Etrafa bak.
Abi çok iyi. Aa, kristaller de var burada.
Ah, açlık sıkıntısını onunla geçiririz.
Rose kristal. Tamam. Rose kristalimiz var. Mind kristalimiz var. Dekoratif. Çok güzel. Alırım ben bunları. Hop. Ee, fazla aldım.
Biraz.
Bulabildim daha başka onlardan.
Şuradaki elmas mı? Yok da. Burada farklı bir maden buldum.
Neredesin?
Mind kristal.
O kristal, o kristal o.
Abi senin buldun. Tamam.
Ondan bir cacık olmaz.
İşe yarıyor mu?
<laughs> Dekoratif.
İşe yaramıyor mu?
Dekoratif.
Ha, hiç almasaymışım.
Ee, bir şey diyeceğim.
Hı.
Uçan yıldızlar buldum.
Ne? Ne? Yıldızlar zaten uçmuyor mu? Bir saniye ne?
Devasa uçan yıldızlar buldum abi.
Ha, ben de buldum. Ben de oradayım şu an. Da bunlar ne? Ve ne işe yarıyor?
Acaba bunun içine
Kar lan. Kar var burada.
kar mı? Bu kar mı?
Bunlar evet. Bu yıldızlar kar diye geçiyor.
Aa, Dense Snow. Dense Snow. Aa, aynı yerde.
Ne işe yarıyor?
<laughs> Dur bir çıkalım bakalım.
Evet evet. Dur bakayım. Bura kaygan mı?
Burada Emerald Ice var.
Aa, bura kaygan.
Su! Mert, su buldum.
Nerede su?
Su buldum.
Nerede lan? Aha.
<laughs> Su buldum. Demir kazıp hemen şey yapalım. Kova yapalım da şunu, suyu alalım abi burada.
Demir, demir var mı ki etrafta? Ben hiç görmedim.
Ben toplamışım.
E, tamam tamam. Onları ısıt. Şey yap, kova yap.
Şey, fırın için Flovalinit lazım sadece.
Bize su lazım ya. He. O, o biraz sıkıntı.
Bulurum ya onu şimdi ben. Onu ben bulurum şimdi.
İnşallah.
Abi aa, bir dakika. Aa, bunun yavrusu var. Stalker'ın.
O ne, onun ne, onun ne farkı var?
Çiftleşiyor. Aa. Aa, bunu çiftleştirebiliyoruz anladığım kadarıyla ama şu an bunu taşıyamayacağım için.
Ben ne işe yarayacak? Onların çoğalmaması daha iyi değil mi?
E, şey, inek farmı gibi düşün.
Ha.
Saldırmıyor ki bunlar.
Ha doğru. Onlar bildiğin inek ya.
End ineği bildiğim bunlar.
Uzaylı inekler.
Ama bunları eve götüremeyiz şimdi.
Evet evet.
Onun için şey lazım. Aa, dişisine saldırınca erkeğe de saldırıyor. Yo. Direkt hepsi saldırıyor bana şu anda.
<laughs>
Bir ara saldırmıyorlardı.
E, e sen onlara saldırırsan onlar da sana saldırır.
Şu anda coştu bunlar. Ama çok çok vuramıyor Allah'ta, sıkıntı yok.
Aha.
Aa, ne buldun?
Kelebek.
Ben de altar buldum.
Öldürdüm. Ne düştü? Hiçbir şey düşmüyor. Bu, bu- burada bunlardan bir sürü var.
Visolit Eternal Rune Flovalinit.
Uçuyor bunlar. Aha.
Abi.
Bu ne?
Abi End Kulesi gibi bir şey buldum.
Çok farklı bir şey buldum.
End Kulesi gibi bir şey buldum.
Aha lantern buldum.
Harbi mi?
Işık kaynağı. Evet evet. Aa burası çok güzel bir bayam.
Allah.
Daha End'e ne olmuş böyle? End böyle değildi.
Abi End baştan oluşturulmuş şu anda bildiğin, dur.
Burası çok farklı.
Hop hop. Aa, ne bu? Bildiğin cam bu. E tamam, alırım. Obsidyen de var burada. Güzel abi ya, şey altar buldum. İşte obsidyen buldum burada şimdi.
Güzel.
Ağlayan kristal. Pek bir şey yok burada ya. Eee e, Enderman'ler şu anda bana coşuyorlar.
Ağlayan obsidyenin çakması mı? Hı. En normal.
Beni fazla seviyorlar.
Al.
Çok seviyorlar hem de.
<laughs> Geçer geçer. Dur. Benle sen bayağı ayrıldık şu an.
Evet abi.
Dur bakayım. Ben burada farklı tür sinekler falan buldum.
Şu an ben Enderman farmı yaptım, onu kullanıyorum.
<laughs> Her yere enderman zaten. Farma ne gerek var? Aha! İneklerden bir tane daha buldum. Bakayım. Üç tane et düştü.
Elmas çıktı, tamamdır.
Aa! Bir tane daha. Tamam. Beş oldu et. Güzel.
Aa, Flovalinit.
Bunlardan var mı bak?
Hop, envanter dolu.
<laughs>
Geliyorum abi. Şeye gel, o geçen sefer buluştuğumuz kristalin oraya gel.
Ben, ben orayı bile hatırlamıyorum ki.
Yapma ya. Tamam o zaman koordinatlarını söyle, ben geliyorum.
Ben baya baya kayboldum. Yok yok gerek yok.
Koordinatlarını bul.
Ben şu an etrafta inek minek arıyorum ya.
Burada Stalker'ın eti efekt mefekt vermiyor abi, çok güvenli. Abi ben su toplamaya geldim.
Ha tamam. Ben de şu an farklı bir yer buldum, ona bakacağım dur.
Tamamdır. Hop tamam, mükemmel. Su.
Helal dur. Az önce şu ineklerden buldum dur.
Nether'da su. Bir şey diyeyim mi?
Nether'da mı End'de mi? Ha
Enderman'e de korumak için bu bildiğin. Su.
nasıl yani? Ha mantıklı.
Evimizin etrafında bunu çekebiliriz.
Hmm.
Arkadaş zehir gibi av kafa var bende. Şunları atacağım.
Ben pek öyle düşünmüyorum ama.
<laughs> Abi bir kova daha yapıyorum.
Tamam.
At şu demiri. Çok da ihtiyacım yok şu anda ona.
Sen tekte tekte üç tane kova yapılmıyor mu zaten?
Envanter dolu.
Neyse yanına geldim.
Yok, o cam şişesi abi.
Ha. Kova da öyleydi ya.
Yok abi, kova öyle değil. Abi burada Ancient var. Ne bu? Oha, çok yavaş kırılıyor. Hop. Aa. Lan onu ben alacaktım.
Hop. Hatta şöyle yapayım.
Bence de. Hop.
Aa, oyun bir dondu.
Oy. Oy oy.
Ancient Emerald. Bir işe yarıyor mu bunlar?
Sanırım ay... Ne göz göze geliyorum benimle, korkuyorum.
Dance Emerald için e e abi Frostwalker büyüsü yapılıyor bunlarla.
O ne işe yarıyor?
Suda yüzmeye yarıyor. Şey, suda buz oluyor.
Etrafta su mu var da?
Ben <laughs> çok da suyumuz var ya birader.
<laughs> Değil mi, değil mi?
Abi hadi biraz daha keşfe gidelim. Şuraya doğru bu sefer, karşıya doğru.
Tamam.
Bekle, geliyor.
Ee, biz en başa dönmüşüz.
Abi başa değil orası, başka bir yer.
Emin misin? Bence aynı yer.
Bakayım.
Evet aynı yer. Yok değil, bir saniye. Burada atlama yeri yok, tamam.
Bu farklı abi.
Aha ileride şey var. Şu elitre çıktı, çıkan yerden var.
Harbi mi?
Ha gel gel.
Elitra.
Ha, elitre yok. Aa.
Ya niye yok?
Sadece şey kısmı var. O gemiden yok.
Arkadaş niye heveslendiriyor? Abi burada uçan ineklerden var.
Ben de bilmiyordum ki. Ha.
Ne bu?
Uçan inek mi? Dur bakayım şunu bir öldüreyim.
Abi bu değişik bir şey.
Evet ben fark ettim onu.
Tombiş uçuyor.
Aynı sen.
Bir şey ya oğlum.
<laughs> En son datapack'te yapmıştım aynı şakayı.
Hop bir şey. <laughs> Abi bu, bu farklı ya.
Bakayım.
Bunda bir şey yok bu arada, ben bir şey söyleyeyim mi sana?
Hiç mi bir şey yok?
Yok abi, bu boş. I-ı.
Boku bokuna mı gitti benim bu kadar canım? Neyse dur. Ka- şeyler al.
Şansına küs. Mert.
Hı.
Abi siyah bir şey var orada.
Ne? Oha lan. Bir dakika ne?
<laughs>
Ee,
Ender Dragon mu bu? Her yer kristal çünkü.
evet evet bir ondan korktum ben de de.
Heh. Abi Enderman saldırıyor bana yine ya. Ama ağlayacağım ben.
Bana da saldırıyor. Ona yapacak bir şey yok. Hah. Tamam.
Gel suya gir. Suya gir, suya.
Dur ya ne suyu dur.
Abi arkanda acayip bir şey koşuyor.
Boş ver suyu dur. O, o ne lan? Oha çok öldürdüm.
Abi bu ne?
Da hiçbir şey değil ki. Hiçbir şey vermedi.
Abi gel suya gir. Suya gir. İndirelim şunu.
Bunlardan çok fazla. La burada ciddi ciddi Ender Dragon falan mı var?
Var mı Ender Dragon?
Yok ki. Olsa üstte isim şey canı gözükürdü.
Abi. Abi Phantom var.
Nerede?
İleride az önce uçarken gördüm.
<laughs> Ender Dragon olmasın.
Abi bilmiyorum ama korkmaya başladım iyice ben. Birine daha baktım kazara.
Ya biz daha birini öldüremiyoruz yeter.
Abi harbiden lütfen salın bize Enderman'ler.
Hop.
Yeter yeter.
Ya.
Enderman'den soğudum.
Hah. Vallahi ben de ya sinir bozucular. Gel gel.
Abi Phantom. Phantom.
O ne bir şey bağırıyor. Aa Phantom'muş harbi. Bana geliyor. Tipe bak.
Geliyor. Abi Enderman sana da koşuyor. Ben kaleye giriyorum.
Abi bana niye koşuyorsun sen?
Agresif. Abi. Bu Enderman'ler agresif Enderman.
Aa öldüm.
Abi imkanı yok, burada hayatta kalamayız biz. Of.
Abi bura çok kötü bir yer ya.
Abi. Bu ne ya? Ahtapot gibi Chorus Squid.
O harbi apayrı bir şey.
Bir şey değil mi? Buradaki de otomatik saldırıyor.
Evet evet. Biz hiç şey yapmamıza gerek yok. Da biz ne yapacağız ki burada?
Hani abi ben direkt oraya doğru yardırdım.
Lan niye kaldırdım?
<laughs> Abi bana T P ol çünkü bu seride imkanı yok, o kadar yola gidemeyiz.
Evet evet. Arkanda bir milyon tane şey koşuyor vardı.
Ya ama ya. Abi geldim. Geldim.
<laughs> Ben de sana geleceğim dur.
Oo, imkanı yok Mert.
Heh.
İptal abi.
En üst kata gidiyorum dur. Aa bu ne? En üst katta hiçbir şey yok ki.
Aa, bu ne? Miselyum. Biz bunun için mi yarım saattir ölüyoruz?
Ciddi ciddi abi. Sinir bozucu. Bunun için mi? Neyse toprak bulduk en azından, ona da şükür.
Aa, Ender Dragon yumurtası var. Ya hayır. Hayır.
Ne?
Hayır.
Bir dakika neredesin?
Hayır. Abi geldim.
Yumurtayı nasıl alacağız ki? Torç falan yok.
Ya boşver yumurtayı abi, uğraşılmaz o yumurtalarla ya. Gel aşağı inelim.
Bura nasıl bir yer böyle ya?
Bir şey diyeyim mi? Ender Dragon ölmüş burada abi. Yumurtası var sadece.
Evet evet. Aa bu ne? Phantomlar spawnladı burada.
Abi kaç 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 kaç, uğraşılmaz burayla, kaç. O ne?
Sinir bozucular ya. Ney?
Abi bunlar ne?
Nerede lan? Hiçbir şey yok.
Hala geliyorlar.
Neredesin? Neredesin?
Abi devasa bir yumurta benzeri bir yerdeyim şu anda.
Ee, şurada galiba. Dur.
Miyalin. Ah! Ağzımı burnumu kırıyorlar. <laughs> Abi yok benden bu kadar. Öldüm bittim yemin ediyorum.
Dur. Bakacağım oraya dur. Aa, öldüm.
<laughs> Geçmiş olsun.
Keşke koordinatları alaydık. Gerçi yazıyor tamam.
Abi ben aldım koordinatları, ben aldım. Ya o neydi ya?
Bu kadar zor olamaz ya.
Bir şey diyeyim mi? Elimde iki tane boş kova kaldı.
O kadar sudan cidden iki tane boş kova mı kaldı?
<gasps> Abi bir şey diyeyim mi? Bir dahaki bölüm ne yapalım biliyor musun? Kendimize bir çiftlik yapalım. Önce bir adam gibi bir yemek sıkıntısını giderelim. Bu Azur Beyler tam başlangıcı çok güzel doyurdu da bir savaş anında veya benzeri bir şeyde imkanı yok, yetişmez.
Evet evet bu yemek çok sıkıntı ya.
Yani yok abi.
Çok sinir bozucu evet.
Uğraşılmaz. Biraz da maden kazalım bölüm arkasında biz. Yoksa ı-ı, kömürüm var. Ben ben burada biraz topluyorum bu arada.
Lazım. Bunların bize saldırmaları sıkıntı sadece ya. Maden toplarken.
Ya bir de şey de değil, tek böyle psikopat gibi dalıyorlar.
<laughs> Evet evet. Hepsi aynı anda.
Bak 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 sapa bak.
Sen onları hallet. Etrafta başka maden varsa onları alayım ben de. Ya bir de eve sandık yapsana bir iki tane daha.
Tamam abi. Tamam, yapacağım abi hemen. Canlar biz çok büyük bir hata yaptık. Hani dedik biz yeneriz. Üzerimizde hiç olmazsa elmas chestplate e, işte pantul falan. Ee.
Pantül.
<laughs> Pantul. Yemez abi. Bu end şakaya gelmez, ben söyleyeyim. Yani bunlara adam gibi ekipmanlar çakacağız.
Bayağı güçlü şeyler var burada.
Ee, yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Bir anda maceraya dalarsak pataküte öldürüyorlar bizi. Yani az buzla vurmuyorlar.
<laughs>
Cidden az buzla vurmuyorlar.
Az önce gördük.
Evet. Hatta ne yapalım? Ya gene mi bana baktınız ya?
Ha, ya elmas alamadım. Neyse kırk beş tane kömürüm var.
Güzel. Abi ne yapacağız ben sana söyleyeyim mi? Bir tane maden yapacağız şimdi. Bu talasyumdan, talasyum madeni ile e, nerede o?
Ne maden?
Talasyum madeninden kazma falan yapılabiliyor normalde. Kılıç da yapılabiliyormuş. Ama beş buçuk vuruyormuş, değmez.
<laughs>
Terminit yapılabiliyor.
On, on ne işe yarıyor? Ne kadar vuruyor?
Terminit yedi chestplate. Elmas kadar koruyor abi. Terminit.
Hmm, onlar bulunuyor mu kolay kolay bari?
Şöyle söyleyeyim. E, bunun için örs yapmamız gerekiyor. Örs yapmamız lazım. Kaç tane demirin var senin?
Benim mi? Yok.
Benim ne kadar var? on iki tane. Canlar ben hemen biraz demir toplayıp geliyorum. Mert, biz niye kalkan yapmıyoruz abi?
<laughs> Biz niye kalkan yapmıyoruz?
Peki asıl şey soracağım. Bu şimdi mi söyler?
Yemin ediyorum aklıma gelmedi aksiyon içindeyken.
Benim hiçbir zaman aklıma gelmemişti.
Yemin ediyorum aksiyon anında hayatta aklıma gelmedi. Abi bir kale daha buldum burada. Koordinatlarını aldım ben bunu. Bir ara geliriz buraya.
E, yeter la. Daha kaç kale alacaksın?
Yok bu bayağı farklı. Bunlar direkt Shulker mı? Shulker'a benziyor.
Ne?
Neyse ben içine girmeyeceğim ya. Ağzım burnum pataklıyorlar sonra. Abi Blue Vine Seed bulmuşsun sen.
Ee, ha?
Nereden buldun onu?
Bilmiyorum ki. Onun ne olduğunu bile bilmiyorum. Nereden aldığımdan bile haberim yok.
Abi. Ne yapıyorsun abi? Adam gelişine vurdu ya.
Önüme geçiyorum.
Şimdi abi hop hop hop. Şimdi bununla bunu nasıl birleştiriyorum? Burada.
Birleştir.
Bununla abi bak ben deliririm. Harbi diyorum deliririm. Talasyum ingot'la Ender Dust'ı birleştirdim ve altına bir adet yakıt koymam gerekiyor. Ve güm. Ha şakasın sen. Sen şakasın.
Ne oldu? Ne oldu lan?
Ha, Block of Coal istiyormuş.
<laughs>
Dedim bir şey diyeyim mi? Göstergelerde sadece lav vardı. Hani bir korktum bir an. Hop gelin bakayım siz.
Bir anlık, bir anlık kalp krizi.
Sorma ya. Ve oluyor. Yaşıyor. Neyi kırdın?
Kim yaşıyor? Bir şey kırmadım, bir şey kırmadım.
Ha.
<laughs> Aha, bunlar ne olacak?
Şimdi bundan kaç tane verecek?
Bunlar ne olacak?
Bundan bir tane terminit çıkacak abi. Şu anda herkes kendi almak için spam atıyor. <laughs> Aldım. <laughs>
<laughs> Neyi aldın?
Bir tane terminit. Terminit aldım.
Bak aldın mı? Bir de ben aldım.
Aa, alamamışım ya.
<laughs> Sen nasıl alıyorsun?
<laughs> Oyun oyun bug'a girmiş.
Hayırdır bir saniye.
Oyun bug'a girmiş.
Sen nasıl alıyorsun? Hayırdır?
Of ya. Abi smooth stone yapabilir miyiz acaba şu anda biz? Neyse onu sonra uğraşırız ya. Şey için aklıma geldi.
Çaldı.
Hammer falan yapabiliyoruz bu arada.
Ben çalamamış.
Acayip hammer'lar. Hammer derken o hammer değil oğlum. Niye oyuna vuruyorsun?
Lan bu terminit ne işe yarıyor?
Abi o Terminit'in kullanım alanına bak.
Nereden bakacağım?
U'ya bas.
Hı.
Canlar bununla zırh yapabiliyoruz ve neredeyse elmas kadar koruyor. Bir bakıma güvence altına almamıza yarayacak. Terminit örs yapabiliyoruz.
Hı.
Terminit dekorasyon amaçlı kullanabiliyoruz. Ve e, Aetherium Sword Handle yapımında kullanıyor. Bu Better End modun özel kılıcı. Hatta bunu Aetherium'a çevirebiliyoruz. Bu do- Aetherium'la da doğru hatırlıyorsam abi elmastan güçlü koruyan ekipmanlar yapabiliyoruz.
O zamana kadar daha çok var. Hiç heveslenmeyin.
dokuza üç buçuk abi. Yok zor bir şey değil. Na Nereye gittin?
<laughs> Evin tavanına çıktım az önce. Yine aşağı indim. Sorun değil.
Yani şöyle söyleyeyim ben sana.
Ha, üst kattayım. Heh.
Aetherium yapmak için tek ya- Netherite istiyormuş.
Hadi bul. Hadi Netherite'ı bul burada. Hadi.
Elmas mesh yaparsak buluruz. Bir dahaki bölüm şeye giriyoruz abi. Ex Nihilo'ya giriyoruz. Daha güzel şeyler yapacağız. Canlar, o zaman bu videoluk bu kadar. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Piu.